Oğlum bu ne uykusu be? Bir saattir zili çalıyoruz.
Kızım manyak mısın sen ya? Gecenin bu saatinde ne istiyorsun?
Beni gördüğüne bu kadar sevineceğini bilseydim daha önce gelirdim.
Girseydin.
Vallahi tavuk gibisin Cem. Bu saatte uyunur mu?
Esra, ne istiyorsan hemen söyle ya da bırak beni uyuyayım ha. Bütün gün yoldaydım kızım.
Tamam Cem, fazla vaktini almayacağım. Hani senin şu geçen yıl uyuşturucu kuryeliğiyle ilgili yazın vardı ya.
Evet, ne olmuş ona?
Araştırma yaparken hiç Çakı Kemal ismini duydun mu?
Evet, niye arıyorsun bu adamı?
Oğlum öyle bir haber yakaladım ki bomba, bomba.
Dikkat et de o bomba elinde patlamasın. Bu işler tehlikelidir kızım.
Bırak şimdi nasihat vermeyi de adamı biliyor musun onu söyle.
Bu camiada Çakı Kemal'i herkes tanır.
Herifi nerede bulurum peki?
Ne bileyim kızım, aradan bir sene geçmiş.
Takıldığı yerleri söyle yeter. Gerisini ben hallederim.
Başına iş açacaksın yani.
Bırak da bunu ben düşüneyim. Sen adamın takıldığı yerin adresini ver yeter.
Genelde buraya takılıyorlardı. Ama sana tavsiyem oraya yalnız gitme.
Cem, süpersin oğlum, sağ ol. Hadi sana iyi uykular. Yarın görüşürüz.
Esra, dikkatli ol.